Hepinize selam sevgili arkadaşlarım. Bugün göz altındaki morlukları, koyu halkaları giderecek, göz altlarını toparlayacak, cildimize peeling etkisi yapacak, yüzü beyazlatacak, aynı zamanda ellerimize de kullanabileceğimiz çok güzel bir tarif hazırladım sizlere. Tarifteki birinci malzememiz Türk kahvesi. Bir tatlı kaşığı Türk kahvesini tabağımın içine bırakıyorum. Eğer sadece göz altına uygulayacaksanız bir çay kaşığı kullanmanız da yeterli oluyor arkadaşlar. İki malzemeyi güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Süt kaymağı ve kahve ölçüsü eşit olmalı arkadaşlar. Kremsi bir kıvamda olmalı. Eğer kremsi kıvamı yakalayamazsanız biraz daha süt kaymağı ilave edebilirsiniz katı olursa. E, çok sıvı olursa da biraz daha Türk kahvesi ilave edebilirsiniz. Karışımı göz altlarına nasıl uyguluyoruz? Öncelikle temiz cilde uyguluyoruz ve göz altlarına önce sürüyoruz ve parmak uçlarıyla ufak ufak dokunuşlar yapıyoruz. on dakika kadar göz altında beklettikten sonra e, yıkıyoruz. Sadece duruluyoruz arkadaşlar. O kaymağın yağlı hissi göz altlarında kalıyor ve mutlaka akşamları uyguluyoruz. Kalan karışımla da temiz cildimize aşağıdan yukarı olacak şekilde bir iki dakika kadar masaj yapıyoruz. beş dakikada yüzümüzde beklettikten sonra yine sadece duruluyoruz ve bunun arkasına nemlendirici sürmemize gerek kalmıyor. Cildimiz çok güzel nemleniyor, pamuk gibi yumuşacık oluyor. Ciltteki ölü deriler soyuluyor, cilt beyazlıyor, lekeler açılıyor. Harika bir tarif bu arkadaşlar. Ellerimize de aynı şekilde uyguluyoruz. Akşam uyguluyoruz. üç gece arayla uyguluyoruz. Ve e, alerjik bir cildimiz varsa mutlaka önce test ediyoruz, sonra uyguluyoruz. Tarifle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız olursa yorum bölümüne yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.